Herkese selam arkadaşlar, ben Lunish, YouTube'un en az tanınan XDtuber'ı. Selam PKXD hayranları, iyi misiniz? Ben iyiyim. Bugünkü videomuzun konusu değersiz bir hayvanı efsanevi değerli bir hayvana çevirmeye çalışacağız. Ben eğleneceğimizi düşünüyorum. Takaslayarak yapacağız bu işi. Bence güzel yerlere ulaşabiliriz. Öncelikle size iki tane duyurum var. Birinci duyurum, 180 abonede çekilişlere başlayacağız. Hem çekilişlerin başlaması için, hem emeklerime karşılığını alabilmek için, hem de çocukluk hayalimi gerçekleştirmek için abone olursan çok sevinirim. Bir de yeni bir kulüp açtım. Adı üstte yazıyor zaten, Lunish PKXD takımı. İsteyenler katılabilir ama puan kasacaksanız katılın, kasmayanlar atılır. Biz de bayağı arkadaşımla kastık zaten 2 gündür. Bu şekildeydi duyurularım. O zaman videomuza geçelim. Bunun için Sadık Dost Adası'na gideceğim. Gidelim bakalım. Öncelikle sıra dışı bir ev hayvanı almayı deneyeceğim. Şuraya sıra dışı yazalım. İnek bile verseler olur şu anda. Şimdi bu hayvanımızı koyalım. Herhangi sıra dışı. Öf, vermedi. Sıra dışı, sıra dışı. Bella'ya da koyalım hemen. Tamam. Çamurcun aldık arkadaşlar. Şimdi nadir bir ev hayvanı almayı deneyeceğiz. Fark etmez hangisini seçtiğim, bir tanesi işte.
Şimdi buna nadir yazacağız. Nadir, ay nadir nadir. Bakalım verecek mi neon kediyi bu arada? Verirse aşırı mutlu olurum. <gasps> Neon kedi verdi arkadaşlar. Çamurcuna neon kedi aldık. Neon kedi 50 elmas. Arkadaşlar çamurcuna neon kedi aldık. Aşırı mutluyum şu an. Bir dakika, nerede? Heh. Oo, çamurcuna neon kedi aldık. İnanamıyorum. Tamam, işimiz kolaylaştı o zaman. Şimdi efsanevi yazalım. Bakalım futbolcu parfümü de yazsak. Verir mi? Şimdi Leyla işte kalktı.
Arkadaşlar ilk efsanevi petimizi aldık. Çok mutluyum şu anda. Dinozorumuz var. Ay çıkaramadım. Arkadaşlar eğer ki bu videoyu bir seri haline getirmemi istiyorsanız, yani o dinozoru gitgide daha değerli bir pete dönüştürmemi istiyorsanız, belki yolun sonunda bir ayıcığımız bile olur. Bu videoya 10 like gelmeli arkadaşlar. 10 like gelirse dinozoru daha güzel petlere dönüştüreceğim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.